Ya hadi sene biri gelecek şimdi. Ne öyle yavaş yavaş yiyorsun?
Ya kuzum yemeğimin tadını çıkartmaya çalışıyorum ben de. Yine döktürmüşsün. Güzel olmuş ya.
Anne.
Hı?
Aa, düşüyordum ya yerlerde kayıyor, soracağım ben Günay'a. Kim hazırlamış bunu? Ah yavrum. Arsız Zeynep çocuğuma bir şey hazırlamayınca çocuğum da gitmiş kendine. Ay hazırlamış, şunu kaldırayım da gelince yesin bari.
Hayrola mukaddes? Haminlemin hayaleti gibi ne yapıyorsun bu saatte?
Fehmiciğim, ben gençleşmek, güzelleşmek için hiç değilse çaba gösteriyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
E güzelmiş benim genç karım.
Hmm. Aman hadi sinirimi zıplatma. Gidip yatsana sen. Gidip zıbar hadi.
Ya benim de aklıma kurt düşürdün. Çocukları merak ettim, ondan indim aşağıya.
Her şey hayal ettiğim gibi gelişiyor Fehmi. Gerçi Zeynep ilaç almaya gitti dedi Fatih için ama... onu benim külahıma anlatsın. Biliyor musun Fehmi, bunlar yatakları da ayırmışlar. <laughs>
Pes mukaddes. Fesatlığın bu kadarına doğrusu ya pes. Ya bir şeyi de hayra yorsana sen. Bak bu kötü niyet bir gün gelip seni vuracak.
Ay aşk olsun Fehmi, bunun nesi kötü niyet ayol, nesi kötü niyet? Bundan daha iyi niyet olur mu? Hadi inşallah hayırlısı ya Rabbi. Oh. Aa, niye gittin oturdun? Gidip yatsana sen. Aha, oturdu ya.
Fatih'i bekleyeceğim. Senin dolduruşuna gelmesin çocuk.
Hmm, duyan da beni fiştekliyor zannedecek.
Önce sen öldün sonra ben. Günay sussana kızım. Ne yapıyorsunuz orada be? Uyuyakalmışız işte. Ne bağırıyorsun? Ha? Orada mı? Orasını karıştırma.
Ayol ne oluyor? Aa, çığlık çığlığa.
Çocuklar ne bu haliniz? Gulyabani görmüş gibisiniz.
Ha, yok babacığım. Günay küçük bir böcek görmüş de ona bağırıyordu. Çok korkuyormuş o böcekten. Değil mi Günay?
Böcek. Kocaman. Ne oluyor ya? Ne çığlık atıyorsunuz? Selim'i uyandıracaksınız. Aa! Günay bir böcek görmüş de. Günah ya. Bir böcekten korkulur mu o kadar? Ne olacak canım? Basacaksın gidecek, ezeceksin onun beni pis diye dağılacak her yere. Biz ezdik onun kafasını. E, oh iyi yapmışsınız. Bu böcek de nereden giriyorsa bu eve tabii havalar ısınır. Şimdi camlar falan falan. Bahçeli ev çok normal. Basacaksın ezeceksin onu Günay. Korkma ben gelir yardım ederim sana. Ee, ben bir Selim'e bakayım o zaman. Uyanmış mı bakayım. Böyle bak bir dahaki sefer pat diye yapıştır tamam mı?
Vahşi ayol bu. Tak diye vuracak bizi, tak diye.
Bana bak Günay. Hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Öldüreceksin beni bir gün, öldüreceksin.
Günay kimseyi görmedin, duymadın, bilmiyorum. Ne yapıyorsun Selin ya?
Çık dışarı. Yürü.
Ya dur bir kahvaltı et Günaycığım, bir kahvaltı et.
Dışarıda kahvaltını dışarıda.
Ya Selin. Tamam dur gitme. Gitme yüksek yüksek.
Atla atla.
Atla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.